Karaca, ne yapıyorsun aşkım?
Ee, hamur oynuyorum. Bu birazcık büyük oldu anne.
Hamur oynuyorsun. Tamam, hamurdan dondurma makinene hamur mu yapıyorsun?
Evet.
Yani hamurdan dondurma mı yapıyorsun?
Evet.
Tamam, kolay gelsin ama artık şimdi nereye gitme vakti biliyor musun?
Evet.
Yılbaşı alışverişine.
Evet, istiyordum ben de.
Evet, hediye alalım yılbaşında, sevdiklerimizi mutlu edelim, olur mu?
Ben tiny freeze istiyorum.
Tamam, sana doğum gününde alacağız Tiny Forest, tamam mı?
Tamam.
Tamam, o zaman hadi gidelim alışverişe.
O zaman bana...
Hadi alışverişe.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi gidelim anneciğim. Aç kapıyı. Kapı kapı neden kapanmış? Kapı açılmıyor mu?
Evet.
Nasıl yani? Aa, Karaca. Karaca, kilitli mi kaldık burada biz?
Evet.
Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Alışverişe nasıl gideceğiz? Buradan nasıl çıkacağız? Kim kilitledi bu kapıyı?
Bilmiyorum. Tabii bu babamın işi.
Bu babanın...
Baba!
Dur, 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 dur.
Baba!
Bu babanın işi olabilir, doğru söylüyorsun. Ama sanki ben buralarda bir şey görüyorum, bir beyazlık görüyorum.
Evet baba.
Babam buraya ne yaptı bize?
Şifre galiba bu ne?
Şifre koymuş Karaca. Nasıl çıkacağız şimdi bu odadan?
Of, şifre koymuş değil mi?
Bütün şifreleri bulmamız lazım.
Şifre koymuş.
İlk şifreyi bulduk. İnşallah kolay bir şeyler yazmıştır.
Al.
Ben beslerim, o süsler.
Tabii çiçek.
Çiçek. Çiçek evet, ama balık da olabilir. Balığı da besliyoruz. Balık da bizim evimizi süslüyor. Balık olabilir mi acaba? Bunun kapaklarına koymuş olabilir mi? Yok.
Aa, kesin içine ki
Burada da yok. İçine mi attı acaba? Ama kağıdı içine atarsa ıslanır.
erir.
Evet, erir.
Buraya koymamış.
Koymamış. O zaman çiçeğin içine koymuş olabilir mi acaba? Çiçek de olabilir cevabı.
Of ya, çiçekte de yok.
Yok mu? Aa, başka nerede çiçeğimiz var?
Tamam.
Masada. Masadaki çiçeğe bakalım Karaca. Koş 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 koş. Hadi gel Karaca, şu çiçeğin içine bakalım bir de. Bak bakalım içinde mi?
Anne yırta.
Hadi anneciğim şu çiçeğin içine bak. Şifreyi bunun içine mi saklamış acaba?
Orada bir şey görüyorum, sen şu al.
Görebiliyor musun?
Şu, şu çıkartalım bir.
Bak bakayım anneciğim. İçine elini sok.
Aa, doğru anne, buldum.
Bu çiçeğin içinde miymiş? Karaca okuyorum.
Oku.
Ben giderim, o gider, üstümde gölge eder. Bu ne ya şimdi? Ben giderim, o gider. Tabii ki de bizimle birlikte ne gider? Mercan gider. Mercan gidebilir. Başka ne gider bizimle birlikte? Ben giderim, o gider.
Evet.
Ayaklarımız? Ayaklarımız mı acaba?
Evet.
Ayaklarımız gider. Bak bakayım ayağının altında bir şey var mı?
Yok benim.
Benim de yok. Benim ayaklarım zaten çıplak. Allah Allah. Hangi ne, ne, ne olabilir ki? Bu ayak değil o zaman.
Televizyon.
Hayır. Bak bir gel bir dakika. Gel, televizyon bizimle hiçbir yere gelemez. Bak bak soruyu bir dinle.
Hayır.
Ben giderim, o gider, peşimde gölge eder. Gölgemiz mi? Yok, gölgemiz de olamaz. Çünkü o da sorunun içinde var.
Allah Allah, ben giderim o gider. Peşimde gölge eder. Bizimle yanımızda taşıdığımız ne olabilir acaba?
Tabii.
Tabii ki de şemsiye.
Yeah. İçine bakacağım.
Şemsiye.
Bakın. Tabii ki de bir şey.
Şemsiyenin içine koymuş. Bak babanı görüyor musun? Düştü mü? <laughs> Dur şemsiyeyi kapatalım da Mercan'ı gözüne.
Açayım.
Şemsiyenin içinden şifreyi bulduk arkadaşlar. Şimdi, şimdi açalım ve buna bakalım ne çıkacak acaba?
Açalım hadi, açayım. Acaba of ya çok çok katlamış var şunu.
Evet bakayım. Kağıt üzerinde dans eder. Silgi hatalarını siler.
Tabii ki de fırça.
Fırça. Evet, fırçayla fırça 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 böyle dans eder kağıdın üstünde.
Evet. Ama burada fırça yok ki.
Ama silgi hatalarını silemez zaten fırçanın. Karaca bu olamaz. Karaca bunu bilmemiz lazım.
Peki anne.
Şifreleri bulup buradan çıkmamız lazım.
Evet. Yoksa kapanacak.
Evet, kapanacak. Kapanacak marketler ve alışveriş yapamayacağız. Nasıl yapmamız lazım bu işi?
Tamam.
Ben bir dakika, soruyu baştan düşünelim. Söylüyorum. Kağıt üzerinde kağıt üzerinde dans eder, silgi hatalarını siler.
Ne?
Buldum tabii ki de.
Ne?
Kalem, kalem ne olabilir?
Kalem.
Kalem tabii ki de. Nerede kalem var? O kalemin içinde mi acaba? O kalemin içine koyamaz ki notu. Küçücük bir kalem bakayım. Yok. Başka kalem düşün Karaca. Kalem, kalem, kalem. Etrafına bak. Kalem. Buldum Karaca kalemliğin. Kalem. Kalemlerin içine bak Karaca. Evet, bulmamız lazım. Şimdi bunun içindedir kesin. Bu çantalı bir şey. Bunun içine koymuş olabilir baban şifreyi. Çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Evet dostum ver. Sen aç bana ver. Ben de hemen sonra okuyayım şu şeyi, bilmeceyi.
Of.
Babam bu bilmeceleri falan nereden buldu? Bize bu oyunu nereden getirdi böyle Karaca ya?
Ya ben de bilmiyorum.
Başımız, başımıza iş açtı bu baban. Söylüyorum. Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Tabii ki de ne?
Neydi bu? Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Ev. Evde sıra sıra odalar vardır. Ama birbirini kovalamaz ki.
Evet.
Neydir sıra sıra olur ama böyle birbirini arka arkaya giderler. Böyle arka arkaya gider. Ne olabilir Karaca? Sıra sıra arkasında böyle kutu kutu odalar vardır. Bu nedir? Çuf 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 çuf.
Neydi? Hmm, tabii ki de tren.
Tabii ki de tren. Evet anneciğim.
Burada benim mavi trenim var mı anne?
Evet, Barbie trenini falan bir de buraya yerleştirmiş. Bak şu babana, bak şu babana. İçine koymuş değil mi?
Şu açalım.
Bulduk.
Neymiş?
Yaşasın, bulduk diğer şifreyi de.
Dokuz orada. Of. Hani çok sayfası var değil mi?
Evet, çok katlamış. Bakayım anneciğim, okuyayım. Biz biz idik. otuz iki kız idik. Ezildik, büzüldük, bir araya dizildik. Tabii ki de.
Çat orada, çat orada. Çat orada olsun.
otuz iki dediği için otuz iki tane ne vardır? Dizi dizi. Bak.
Ağzımızda otuz iki tane ne vardır?
Şey, ama ağzımıza koyamaz.
Diş. Ağzı, aç bakayım ağzını. Aa, senin ağzında yok. Benim ağzıma zaten yok. Nereye, neyin ağzına koymuş olabilir Karaca? Düşün. Düşün, ağzı olan ne var? Balıkların ağzına koymuş olamaz tabii ki de. Küçücük ağızlarına şifre konulmaz. Etrafımıza bir bakalım. <coughs> Neyin içinde?
Tabii ya.
Gel şu tarafa masaya bakalım, gel. Tabii ya. Neyin içine koymuş?
Ne?
Neyin dişlerini yapıyoruz biz?
Ha, ancak.
Çıktı işte ya, bak ya. Nasıl düşünmüş? Neleri düşünmüş bu baban da koymuş.
Ben ay, o karanlıkta, o, o karanlık.
Bu, bu işi, bu işi babam var ya. Bu babanı gıdıklama cezası verelim. Yatıralım, gıdı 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 gıdıklayalım, gıdıklansın.
Hayır.
Evet Karaca. Sıradaki şifremizi okuyorum. Hazır mısın? Bunu sen kesin bilirsin.
Tamam, hadi.
Bu biraz kolaymış. Söylüyorum.
Şöyle.
Daldan dala tırmanır, tüm muzlara saldırır. Bu nedir?
Mu, maymun.
Maymun, maymun nerede? Aa, altında kalmış. <laughs> Altında kalmış bu maymun.
Aa, aa buldum.
Bak ya, tokayla saçına mı tutturmuş? İnanmıyorum ya. Karaca nasıl yapmış bunu, almış kafasına tokayla.
Kız da, kız maymun oldu.
Kız maymun olmuş. Sen de zaten buna ruj sürmüştün. Tamamen kız olmuş.
Evet, tamamen kız olmuş. Şimdi açalım.
Açalım, aç bakalım ne yazıyor. Sıradaki şifremize bakalım.
Al.
Gel. Gel yanıma otur. Maymun da otursun. Evet.
Ay.
Evet. Evet arkadaşlar, şifremizi, sıradaki şifremizi söylüyoruz. İnşallah bu son şifredir artık. Gerçekten ayaklarım falan koptu yani evde, evin içinde dolaşmaktan.
Benim de koptu.
Yoruldu. Bir de daha gezip alışveriş yapacağız. Kuyruğu var, hayvan değil. Konuşuyor, insan değil. Camı var, pencere değil. Söyle bakalım bu nedir?
Tabii ne?
Bu nedir biliyor musun? Bu Mercan olabilir mi? Konuşuyor. Ama daha Mercan konuşamıyor ki, Mercan olamaz. Ne konuşuyor acaba bizim evde başka ne konuşuyor Karaca? Kuyruğu var, hayvan değil. Camı var, pencere değil. Pencereler olamaz.
Tabii ya, kuş.
Kuş mu?
Kuş değil.
Kuş konuşuyor evet ama kuş bir hayvan. Hayvan değildir diyor. Camı var, pencere değil. Konuşuyor. Bizim evde konuşan ne var bizden başka?
Ne?
Tabii ki de
Ne? Diyor.
televizyon.
Hayır bakın.
Televizyon arkadaşlar. Televizyon konuşuyor. Kuyruğu var, fişi var. Kuyruk gibi onu takıyoruz. Çalışıyor ve bıcır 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 konuşmaya başlıyor. Orada mı? Hemen buldun Karaca.
O pis olmuş.
Harikasın.
Çok hasta ama.
Evet. Evet, harikasın anneciğim. Bu şifreyi de buldun. Harikasın anneciğim ya.
Aa, galiba bu çok şey, çok son şifre.
Süpersin.
Gözlüğü var, yumurtam var.
Bak.
Galiba bu bitmiyor.
Okuyorum. Hazır mısın? Ayak.
Galiba anne bu Bitmiyor.
Bitmiyor anneciğim, nasıl bitecek?
Ha.
Kapıyı, bu kapının kilidini nasıl açıp da çıkacağız Karaca? Olamaz ya. Bak beni bir dinle. Resmen kilitli kaldık ve açılmıyor. Gel şifreyi söylüyorum, geç şuraya.
Şöyle geçtim.
Bak ayakları var, gidemez. Yemek gelir, yiyemez. Konulan yükü taşır, derdini söyleyemez.
Neydir?
Yine ayakları var. Mercan'ın.
Evet.
Mercan olabilir mi acaba? Tek çoraplı Mercan. Bu ne Mercan Hanım, tek çorabın kalmış senin. <laughs> Ama Mercan derdini söyleyebilir, derdini söyleyemez diyor.
Tabii ki de Mercan.
Yemek yiyemez diyor. Ne yemek yiyemez burada? Balıklar mı? Balıklar derdini söyleyemez. Ama yemek yiyebilir, yemek yiyemez diyor. Ve diyor dört tane ayağı var.
Tabii.
Bizim evde dört ayağı olan ne var?
Ne?
Dört ayaklı, dört say.
Tabii ki de masa.
Masa anneciğim, masanın dört ayağı var. Evet, nereye koymuş olabilir? Her yerinde olabilir. Buldun mu?
Tamam.
Diyor ki pişirirsen aş olur. Pişirmezsen kuş olur.
Ne?
Pişirirsek yemek olur. Yani neyi pişirebiliriz acaba? Pişirmezsen kuş olur diyor. Bence buraya odaklanalım. Kuş olan bir şey. Ne kuş olur Karaca? <clears throat>
Yumurtadan olur kuş.
Evet, yumurtanın içinden çıkar. Yumurta, burada ne var? Tabii ki de Barbie yumurtamız.
Ah! Oh, bu sonuncusudur.
İnşallah sonuncusudur artık.
Sana.
Gerçekten sonuncusudur inşallah yani.
Evet. Galiba şiş, bu çiçeğin içine atarsak
Çiçeğin içine atarsa tabii ki de ıslanır ve şifreyi bulamayız ve sonsuza dek burada kilitli kalırız Karaca. Olamaz.
artık kalırız burada.
Olamaz. Burada kalmak istemiyorum. Gidip buradan alışveriş yapmak istiyorum. Yılbaşı için bir şeyler almak istiyorum.
Tamam, bu son, son şifre.
İnşallah son şifredir. Bakıyorum. Yeşil mantolu, kırmızı elbiseli, siyah düğmeli.
Siyah düğme bulmamız gerek.
Gel. Acaba şu çam ağacındaki kalpler mi?
Bak.
Ama onun yeşil mantosu yok ki, düğmesi de yok.
Aa, yeşil mantosu da yok. Sadece süslemeler var.
Evet, sadece süslemeleri var ya. Yeşil mantolu kırmızı bir şey diyor Karaca. Etrafımıza şöyle bir bakalım.
Bak bak.
Karaca Mercan buldu. Mercan buldu. Tabii ki de karpuz.
Hadi bak. Aa, buldum.
Evet, bak onun da etiketine takıştırmış, görüyor musun?
Koymuş değil mi?
Evet, almış etiketine koymuş şifreyi. Aferin Mercan, bu şifreyi sen buldun. Tebrik ederim seni. Sana da hediye alacağız. Hadi gene iyisin.
Anne. Ba ona baktık, buna baktık. Kuku. Şimdi al.
Her şeyi aradık aradık aradık. Her yere bir şifreler koymuş Karaca bu baban ya.
O zaman onu
Kartını patlatma zamanı. Hazır mısın? <clears throat> Gözlerime takarım, etrafıma bakarım.
hazır mı?
Bu nedir?
Neydi?
Maske.
Maske.
Maske takarız gözümüze ya da ağzımıza, etrafımıza bakarız. Ama maskeyi gözümüze nasıl takacağız?
Evet.
Ağzımıza takarız maskeyi mikroplardan korumak için, değil mi?
Evet, yüzümüz.
Gözümüze taktığımız şey nedir?
Gözlük bakalım içine.
Tabii ki de gözlük.
Buldum.
Neyi buldun? Anahtar. Karaca yaşasın.
Hadi şimdi gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz artık.
Yaşasın. Anahtarı bulduk arkadaşlar. Çok sevindim. Buradan hiç çıkamayacağız sandım. Burada kilitli kalacağız ve burada artık burada yaşayacağız sandım gerçekten Karaca. Ama sen şifreleri çözmeme yardımcı oldun ve anahtarı bulduk. Yaşasın. Şimdi gidiyoruz alışveriş yapmaya, kartı patlatmaya. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım.
Hadi.
Hadi aç kapıyı. Hadi. Bence gözlüğünü de tak bari, gezmeye giderken gözüne güneş gelmesin.
Gözlüğünü çok gözlüğünü tak. Tak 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 de.
Tak. Tak tak aşkım, tak tak tak.
Tamam takıyorum anne. Ben geçeceğim ben.
E öyle git bari, ne yapalım? Madem gözlük buraya kadar gelmiş. Hadi gidelim, aç kapıyı Karaca.
Açıyorum açıyorum. Galiba burada şu.
Hoşçakalın arkadaşlar. Biz alışveriş yapmaya gidiyoruz. Evet yaşasın. Koş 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 koş.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Koş koş.